Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ısı ile daralan bir makaron göstereceğiz. İnternetten biz bunu otuz beş liraya aldık. otuz dört doksan diye geçiyor. Bunlar kabloyu birbirlerine eklediğiniz zaman dışında izolasyon yapmak için kullanılıyor. Bunun yerine elektrik bantları da kullanabilirsiniz ama makaron biraz daha profesyonel çözüm gibi geliyor. Biraz daha düzgün ve iyi görünüyor. Makaronlar kalite kalite. Bizim aldığımız hani giriş seviyesinde bir makaron. Hani bunun daha üst seviye makaronları da vardır. Biz uygun fiyatlı ve sayı olarak fazla makaron tercih ettik ve çeşit olarak da fazla. Burada toplamda beş yüz seksen tane makaron var. Yani bu ısı ile daralan kablo yalıtım malzemesidir bu. on altı tane boyu var. Hatta sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Yanlış mı saydım? Neyse şöyle açalım. Ee, videoyu durdurup siz de sayabilirsiniz. Biraz açılırken zorlanabilirsiniz. Kapağı hafiften öne doğru çekin. Şurayı kaldırın. Bu taraftan açılıyor. Burası da böyle açılıyor. Şöyle açalım. Evet, az önce sizlerle beraber sayıyorduk. Hızlıca şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Altta on dört tane var. Her seferinde yanlış sayıyorum. Satış sitesinde on altı boy diye gözüküyordu ama belki şunların içine iki boyu koymuş olabilirler. Ama bence burada on dört boy var. Yani on altı tane değil. Görmüş olduğunuz gibi farklı renklerde var. Siyah olanı var, mavi olanı var, yeşil olanı var, şeffaf olanı var, kırmızı olanı, sarı olanı, bu şekilde farklı farklı ve farklı ölçülerde var. Ölçüleri e, web sitesi N on birden aldık biz bunu. Kendi sitesinden bulabilirsiniz. Şöyle size bununla beraber test etmek istiyorum. Hani çok da anlatacak bir şey yok. Bildiğiniz makaron. Şöyle elime alayım, göstereyim birkaç tanesini. Hani çok da kaliteli bir his vermiyor ama bu fiyata bu gayet iyi bence. Hani beklenti nasıl sizce onu bilemem. Ama bizim için ideal. Şu makaronu kullanabilirim diye düşünüyorum şu kabloda. Sence Kemal biraz daha darını mı kullanmalıyım yoksa bunu mu kullanmalıyım? Bir de şu var mesela, yeşil biraz çok dar olur çünkü birbirlerine ek yapacağız ya. Biz kablomuzu şöyle soyduk. İki tane kablo vardı bizde. Kablomuz da kalın olduğu için hafiften şunları biraz seyreltebilirdik aslında ek yapmadan önce. Seyrete, seyretmemiz zor olur muydu Kemal? Bizim kablomuz sıkı, kısa olduğu için arkadan da sokabiliriz ama sizin kablonuz böyle kısa olmayacağı için önce bunu sokacaksınız, makaronu. Makaronu soktuktan sonra siyah olanını kullanıyoruz biz burada. Şunu şöyle aldık. Kablo, birbirlerimize ekleyeceğimiz kabloyu şöyle yapıyoruz. Sıkıyoruz. Hani ben elektrikçi değilim biliyorsunuz, kanalımızda zaten bilgisayar mühendisliği ama bu tarz işlerde işimiz oldukça kullanılmak için aldık biz bunu. Elimizde bulunsun. Tabii bunu elektrik bantıyla da kapatabilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş girdiriyorum. Hiç anladığım işler değil ama sırf size ısıtınca güzel oluyor mu olmuyor mu onu test etmek amaçlı çekiyorum. Şunu da şuraya geçirdik mi tamam olacak. Bir tık daha büyüğünü kullanabilirdik. Fakat ben bunu buraya soktum. Tam da ortaladım. Şimdi bunu çakmağımızla ısıtacağız. Şunu kapatalım. Çakmağımız da burada. Emanet bir çakmak aldık pembiş. Şimdi bunu bakın şurada zaten ne diyor? Tüp yüz yirmi beş derece. Burada da açısını göstermiş. Hemen şöyle ısıtalım.
Evet, çok ısıttım herhalde. Siz biraz daha az ısıtabilirsiniz. Şöyle. Gayet güzel oldu. Yani elektrik bandından güzel tuttu bence. Sen ne diyorsun Kemal?
Evet, ortalarda biraz yaparsın.
Biraz sıcak. Ortayı da yapmak gerekiyor değil mi? Yani biraz daha yüksekten yapmak gerekiyor ki tam şey yapmasın, yanmasın. Bu benim ilk kullanımımdı. Gayet de güzel oldu. Ben beğendim yani. Sımsıkı da sıktı. Sımsıkı taş gibi oldu. Şimdi bunu ben beğendim. Ürün olarak güzel. Fazla da ısıtmadığım halde bakın çat diye tuttu. Biraz daha bunu belki ısıtmam gerekebilirdi. Hani bir elektrik kablosundan daha kullanışlı bence. Elektrik kablosu soyuluyor, yapışıyor, ediyor. Hani söktüğünüz zaman güzel görüntü olmuyor. Bir de sıcakla zamanla şey oluyor. Şöyle şunu yukarıdan biraz daha tutup yavaş yavaş biraz daha ısındırtırabilirim diye düşünüyorum. Isındığı kadar ısındı. Güzel oldu. Aslında bu kadar sıcaklık bile yeter. Çok da ısıtmaya gerek yok diye düşünüyorum bunu. Şöyle çevirdikçe güzelce oldu. Şimdi bunu taktık. Normalde ben bunu bu şekilde düğümlediğim zaman çıkıyordu. Bakalım çıkacak mı? Açılacak mı? Gayet de sert oldu yani. Çektiğim halde açılmıyor. Yani normalde bunun bu ek yerine ayrılması lazım. Gerçekten de kuvvet uyguluyorum. Aynı zamanda bu da bir mukavemet katmış. Bakırların birbirlerine kenetlemesini sağladığı için çıkmıyor da. Biz bunu bundan sonra her yerde kullanırız. Ben bu makaronu beğendim. Bir daha alacak olursam muhtemelen bundan alırım. Yani diğer beğendiğim özelliği de şu. Denedik beraber, test ettik. İçinde birden fazla renk var. Siyahı var, yeşili var, sarısı var, kırmızısı var, kahverengisi var. Zaten boy olarak bir tek şu en büyükle en küçük arasında çok büyük farklar var ama şu kırmızıyla siyah arasında çok aşırı büyük fark yok benim gözümde. Veyahut da şu sarıyı alayım ben elime. Bakın bunda da çok büyük farklar yok. Tabii ki farkımız var. Ama hani dediğim gibi aşırı büyüklükte bir fark yok. Bakın burada yeşilimiz var. Yeşille kırmızının saydamımız da var. Şeffaf. Yeşil. Görmüş olduğunuz üzere. Ya bir diğer ikincisi de kutusu. Çok işlevsel bir kutusu var. Bunların hepsini kullandınız. Kutunu kendinize başka bir şey için kullanabilirsiniz. Yerine yerleştiriyorum. Şeffafı da benim hoşuma gitti. Sarısı da hoşuma gitti. Kırmızısı da, siyahı da, her şeyle çok hoş adamlar üretmiş. Şöyle artı olarak şunu göstereyim sizlere. Adamlar adetlerini buraya tek tek yazmışlar. İsteyen buradan bakar. Bakın şu seksen onun adeti. Bu e, yarı çapı, şu ise uzunluğu üç nokta sekiz milimetreymiş. bir buçuk çapı, iki çapında varmış, iki çapında varmış. Bakın iki çapında bir mavi, bir siyah. Bir çapında bir buçuk, iki çapında iki buçuk, üç, üç, üç buçuk, dört, dört, beş, altı, sekiz, on, on, on. Bunlardan yirmişer adet, kırkar adet, ellişer adet. Şu baştaki de adeti gösteriyor anladığım kadarıyla. Bakın adet sütunu, e, yarı çap sütunu, uzunluk sütunu. Uzunluklar zaten standart neredeyse hepsinde. Bir de ne var? Renk sütunu. Gayet kullanışlı kutusu da. Ben ürünü beğendim. Bir tanesini test ettim. Güzel. Diğer renkleri test etmedim ama onu da artık alınca siz seversiniz. Zaten çok büyük fiyatı da yok. kırk lira. Makul bir fiyat. Ne çok fazla ne çok az. Makul olmuş fiyatı da yani.
Şöyle söyleyeyim, bunun hakkında belki kalitesiz olduğunu düşünen arkadaşlar olabilir. Hani çok elinize aldığı zaman kalitesi vermiyor ama günlük kullanım işlerinizde, ev kullanım işlerinde bence ideal. Hani daha profesyonel bir şey arıyorsanız bu sizin aradığınız şey değildir diye düşünüyorum ama hani ufak hobi, ev işleri, endüstriyel amaçlı kullanacaksanız tabii siz bilirsiniz. Biz bunu ama şöyle bir şey var. Tersanede kullanacağız yani. Tersane ortamında ofis işlerimizde kullanacağız. Biz bunu hani ticari amaçla kullanacağız. Hobi işlerimizde vesaire değil. Siz yine hani ev kullanımı, hobi işleri içinde ideal görünüyor. Bunlar benim yorumlarım. Tamamen şahsıma <laughs> ait. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın. Elektrik bandı da kullanılabilir. Beyazı var, siyah var ama bir elektrik bandından bence daha güzel oldu. En azından elektrik bandı bir yerinden sökülüp açılıyor. Bunu çektiğiniz zaman bile gelmiyor, hala güçlü. Hatta Kemal'e vereyim. Zaten ben bunu kullanmayacağım ya, kopartmayı denesin. Şunu da söylemeden edemeyeceğim. Hayvan gibi zorlamayla bakın çıkıyor. Kemal bunu biraz öküz gibi çekti. Bir de biz eki çok düzgün yapmadık. Açıldı bakın ek yerinden. Ama çıktığı da görüldü. Hani buradan çekiyorum. Bakın buradan bile zor çıkıyor. Bu tamamen hani şeyle alakalı. Ee, tutuyor ama aşırı bir güç kullanarak çıkardık. Ben kendim çıkartamadım. Kemal ayakta avucuna doladı, böyle çekti. Anca o şekilde çıkarttı. Ne diyorsun Kemal? Senin yorumların nedir? Ona göre videoyu bitirelim.
Yani klasik makaron böyle dediğin gibi hobi işlerinde falan gayet iyi kullanılabilir.
Bir de kutusunda olmasını ben beğendim. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.